Ben Vialand'a geldim diye mi şimdi?
Bilal! Oğlum adam senin elinde tutuyor.
Nerede?
Aha.
Ha, baykuş.
Kuş beyinli.
İnsan olmak bize yeter. İnsan ol...
Şş, bak bak.
Kamera var, kamera. Orada.
Oğlum el hareketine karışamaz.
Tamam. He, sonra.
Kendimiz mi yönlendiriyoruz yoksa onlar mı kendi yönlendiriyor? Anlamadım ben bunu birader şimdi.
Dayı yavaş ya.
Sakin ol sakin. Oğlum kendimiz yönlendiriyoruz lan galiba.
Gel. Arkadan kimse yok değil mi? Aa, su da güzelmiş ha.
<laughs> Kendimiz yönlendiriyoruz ha.
Or oradan itsene. Gel. Oradan itsene.
Ha?
İt it. Yok yok it. Bize doğru, bana doğru it.
Ha?
Yok tamam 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 dur. Allah aşkına ben bunun için mi geldim ya?
<laughs>
Ya yok, bir de adam beni korkuttu. <laughs> Selam. Evlenek mi? Bir şeyim var benim.